Şu anda metroda gidiyorum. E, devlet dairesi ve Opposite'deki e, kurdukları yaşam alanını e, bağlamaya çalıştılar. Bağlayamadılar. E, Opposite'deki e, görevli tekrar e, bağlı bulunduğu adrese yönlendirdi. Geri yönlendirdi ki oradan adres alsınlar. İşte o Siirt olarak gösterdiler. Mustafa'nın gidip geldiği yerleri gösteriyorlar. İşte bu işi yapanları. Ee, ve kafam çok yoğun. Kendi paramı kazanacak ya da kendime vakit harcayacak bir boşluk bırakmıyorlar ya da e, bir şekilde kendim için plan yapacağım bir vakit kalmıyor. Bu sebepten dolayı yani bunların nerede ne yaptığını açıklıyorum ve önceden e, önceden de bunları yapıyorlardı ve yine e, kendime vakit ayıramıyordum ama artık çatladılar. Yani yaptıkları işte çatladılar. Yani e, yani bugün e, bu konuştukları konuların arasında bir tanesi bütün dünya bu düzende dönüyor. Siz niye böyle yapıyorsunuz diye işte söylediler. Ya şey, idare yapamıyorlar. Yani e, ellerindeki kurulu düzenin idaresini yapamayıp e, birbirleriyle kavga eden bir sistem, bir yapının içerisinde şu anda e, şey yapmaya çalışıyorum.
Станция Белорусская. Переход на Замоскворецкую линию. Выход к Белорусскому вокзалу, Первому диаметру и Аэроэкспрессам в аэропорт Шереметьево.
Çünkü e, çok büyük bir sistem yok. Çok büyük bir işte bir e, ya da bir şeyin içerisinde değilim. E, ne derler? E, bir işin içerisinde değilim. E, büyük bir işin içinde olmadığım için de büyük bir beklentim ya da büyük bir zararım olmuyor. Sadece sesleriyle, hareketleri ve oyunlarıyla vakit kaybediyorum. E, kendime harcayacağım vaktim gidiyor. Başka bir şey değil. Yoksa yani iyi günler.